Şimdi 6. bir bölüme geldik. İnsanı küfre götüren haller konusu. Gerek itikadi meseleler, gerekse ameli davranışlar kişinin tabii ki kafir olmasına sebeptir. İtikadi inkar fikirleri itikat konusunu, akaidi alakadar ederken ameli inkar mevzuları amel, yani fıkhı alakadar ediyor. O yüzden hem akaid kitaplarının konusudur. Şu fikirler insanı kafir eder, hangi fikirler insanı kafir eder sorusuna cevap teşkil eden mevzular hem de fıkhın konusudur. Ama fıkhın konusuysa amel, söz, o daldaki şeylerdir. Akaidin konusuysa fikir, itikadi meselelerdir. Bunu zaman zaman bazı akaid ve fıkıh uleması bu tasnif edilsin, özel olarak bir bölüm kabul edilsin teklif ve çalışmaları da yapmışlardır. O zaman her iki tarafta bunu irtidat mevzusuna dahil kılmışlardır. Ve mürtet hakkındaki hükümler konusuna dahildir demişler. Fakat buna rağmen pek de tutmamıştır bu çalışma, bu teklif. Çünkü kişinin bile bile dinden çıkması irtidattır. Ona ait hükümler daha ziyade fıkhı alakadar ediyor. Dinden çıkmış zaten kafir.
Dinden çıkmış, onun hakkındaki hükümler. Bu adam mürtettir, irtidat etmiştir. Mürtet hakkındaki hükümler yani hemen hemen kahir çoğunluğuyla fıkhi hükümlerdir. Ya söz söylemek ya amel, bunlar fıkha alakadar eder. O yüzden bu fikir yani elfazı küfür misal. Elfaz, lafızlar. Küfür söylendiği zaman söyleyeni kafir yapan sözler manasında. O demek. Şimdi bunlar söz işte. Ameli bir şey. Bu da fıkhın konusu. Amel. İtikadın değil. Onun için pek yerleşmemiştir. Ve bu insanı küfre götüren haller mevzusu hem akaid hem de fıkhın konusu olmaya devam etmiş. Yani tasnifat yapılıp da öyle bir bölüm ihdas edilmemiş. İhdas şimdiye kadar yok da şimdi ortaya konulmuş manasında ihdas yeni çıktı gibi bir manada kullanılıyor. Bizim burada insanı küfre götüren haller kısmına ufak bir giriş yapalım. Ondan sonra da inşallah bırakacağız.
İnsanı küfre götüren haller.
Ne demek yani, onu bir anlayalım. Ne halleridir bunlar? Evet.
Meşhur alim Ömer Nesefi radıyallahu anh
Rahmetullahi aleyh.
Rahmetullahi aleyh.
Yani Ömer Nesefi sahabi olsa radıyallahu anh'tır. Ama bunlar sonraki ulemamız grubundan rahmetullahi aleyh en güzeli. Öyle ayarlanmış yani. Büyüklerimiz öyle tasnif yapmışlar. Onu biraz daha açık yazsalardı iyiydi. <clears throat> Tekrar oldu mu radıyallahu anh'dır. Böyle reha rahmetullahi aleyh gibi onun için öyle yazmışlar. Evet.
Akaid Risalesinde insanı küfre götüren hallerden 7 tanesini zikretmiştir.
Örnek olsun diye zikretmiştir. Ömer Nesefi Rahmet'in sadece temel hükümleri ihtiva ediyor. Teferruat hiç vermiyor. Ondan dolayı yani tecvid gibi ezberlenecek bir metindir. Ezberlensin diye zaten öyle hazırlanmıştır. Ömer Nesefi Akaid metni. Herkes ezberlesin diye hazırlanmış ve temel hükümleri içermiş. Teferruata hiç girmemiştir.
Temel hükümler dediğimizde de en sağlam tarafla, yani böyle ihtilaflı şeylere hiç girmemiştir Ömer Nesefi merhum. Ama başka türlü onun kitapları var, başka türlü alim insan. Teferruata girdiği konular var tabii ki. Ama bu kitap öyle değil. Bu tecvid gibi, akaidin tecvidi. Hani bir zamanda öyle vardı ya, Emali kasidesi. Misal bir kaside, Emali ama itikat sadece. İtikadı şiir olarak ezberletsin diye. Biz bu şeydeyken, Yüksek İslam Enstitüsü'nde o zaman İstanbul, oranın bir adeti vardı. Emali kasidesini ezberlemeden mezun etmiyor. Yani öyle bir güzel adetleri vardı. Fakat bizim devremizde o kalktı. İlahiyat Fakültesi gibi oldu. Yani ve o da onu da ezberleyemedik biz misal. Bizim dönemlerimiz, sonraki dönemler Emali gazetesini ezber bilmez. Özel olarak ezberlemişse başka. Ama bizden önceki dönemler ezberlerdi onu, mecburdu yani. Öyle bir teamül, anlayış vardı. İlim tabi gittikçe çok çok düştü. Evet, Yasin'e. <clears throat>
1. Naslar kitap ve sünnetin hükümleri zahirleri üzerine haml olunurlar.
Tamam. Konuşacağız mecbur, değil mi? Şöyle. Nas dediğimiz zaman onu biz biliyoruz biiznillah arkadaşlarımız. Nas dediği zaman yani ayet-i kerime veya kuvvetli hadis-i şerif, mütevatir hadis-i şerif. Bunlar nastır. Yani şeriatımızın kaynak, delil saydığı metinlerdir. Nas dediğin. Bunlar böyle kuvvetli metinlerdir. Hükümler bunlardan istihraç ediliyor, çıkarılıyor. Onun için. Şimdi nas, hemen parantez içinde yazmış. Kitap nedir bu? Kur'an-ı Kerim tabii. Öyle mecbur öyle anlayacağız. Ve sünnet. Nebi Efendimizin hadis-i şerifleri. Buhari, Müslim, böyle güçlü hadis-i şerifler, mütevatir. Hükümleri zahiri üzerine hamlolunurlar.
Bu ihtiyaç, lüzum olmadıkça tevil edilemezler. Tevil hadis-i şeriflerin izahı, tefsiri gibi. Ama ayet-i kerimeler tefsir edilemez, hadis-i şerifler tevil edilemez. Niye? Çünkü bir ihtiyaç yok. Olduğu gibi onlar hükümdür. Ayet-i kerime olduğu gibi hüküm, bir ihtiyaç yoksa. Hadis-i mütevatir, hadis-i şerifler açık manasıyla bir hükümdür. Bunu niye koyuyor? O zamanın en kötü şeyi Batıniye diye bir akım var. Batıniye, Batıniler diye deniyor. Bunlar ayet-i kerimelerin bir zahir manası var, bir de batın, gizli manası var diyorlar. Hadis-i şerifleri de aynı. Yani her ayet-i kerimenin, her hadis-i şerifin bir zahir, bir de batın. Bu batıniye teşkilatı olduğu gibi Şia'nın desteğinde çalışıyor. Yani hiçbir hüküm bırakmıyorlar. Mahvediyorlar ortalığı. Ve bunları İmam-ı Gazali zamanında böyleydi. O diyor ya, ben bunların içinde tehlikelerine rağmen ne zorluklarla girdim. İşte bunların ne kadar hezeyanlarını gördüm. Ondan sonra da onları sıyırmış oldum. Filozofların içine girmişti. Batınilerin içine girmişti. Sonra da Eş'ari Maturidi, Ehl-i Sünnet vel Cemaati benimsemişti. Burada istikrar sağlamıştı. Gazali zamanı böyle acayip zamandı. Mesela Hasan Basri rahimahullah o zamanların insan ama onlar çok güçlü bilgileri olduğu için mesela Ali radıyallahu anh ile görüşmüş. Günlük dersini ondan ilk alan kişi bu. Resmi şeyh. Yetkili, bilgili bir insan. Onun için onlar uğraşmıyor onlarla. Sözünü söylüyor ama her türlü şeyi de söylüyorlar. Mesela birisine birisi bahsediyor. Ona siz okuduğumuz şeyleri de görürsünüz. İlahileri de onlar geçmiştir. Yani Fıkhul Ekber gibi metinlerde vardır. Yani orada diyor işte sen o bahsettiklerin Gök kubbenin altında en şerli cehennem köpekleridir. O senin dediklerin diye onlardan bahsediyor. Yani böyle kısa yoldan milletini, soranını bilgilendiriyor yani. Çekinmiyor böyle demekten. Tabi onu diyebilmek için de çok şey olmak lazım. Yani korunaklı ya da ölümü göze almak lazım yani. Şimdi böyle bir nas tevil edilebilir mi? Mesela şimdi de yapıyorlar ya bunu. Diyor ki bu ayet-i kerime aslında şu demektir ama bunu şöyle iddia ediyorlar. İddia eden o diyendir. Dikkat edin bakın. Çünkü o nas ya ayet-i kerime hadis-i şerif açık manası, zahiri manası hiçbir şeye dokunmuyor. Tevili vacip bir nas değil o. Tevil edemezsin onu. Veya tefsir edemezsin. Bunun gibi. Hayır olsun bakalım. Çok şeyler var. Geldikçe belki görürüz misal. Ya selam.
Bunların zahirlerinden vazgeçip batın ehlinin iddia ettiği manalara sapmak, İslam'dan çıkıp küfürle vasıflanmak demektir.
Tamam. Şimdi bir insanın hali buysa o kafirdir. Şimdi ne demişti? İnsanı küfre götüren haller. Demek ki böyle şeyleri anlatacak. Bir insanın hali ihtiyaç yok, nasları tevil etmek caiz diyorsa kafir oluyor. O halde kişi ancak kafir olur. Bunu söylüyor. Yani şu bütün ayet-i kerimelere zahiri manası var, bir de batıni manası var diye mesela Şia'da hala bu grup çok açık çalışır. Çoklarını da kandırır. O demek budur, şu demek budur diye. Böyle bir tevile ihtiyaç yok. Yani o konu tefsiri üzerinden kabul edilip iman edilecek bir şey değil. Açık manası neyse ona iman edilmesi gereken bir nastır.
Hani baktığınız zaman böyle şunu fark ediyorsunuzdur kanaatim. Yani bir insanın kafir olmaya yönelmesi her zaman çok mümkün. Mümin olmaya yönelmesi de öyle. Yani o kadar kolay ki hemen çıkabilir o yana, hemen çıkabilir bu yana. Çünkü bunları bir aldığın zaman mesela Nebi Efendimiz için bazıları diyor şöyle şey yaptı, bir durdu, kendinden geçti. Yani akıllı bir hareket haşa yapmıyor. Şu dudakları böyle dudakları gidip geliyor. Çatır çatır. Olmaz da öyle. Nasıl böyle? Ondan sonra diyor ki yazın. Ayet-i kerime yazdırıyor. Şimdi insan aklı buna bakıyor. Diyor ki şimdi o ya böyle bir şey olabilir mi ya? Misal yazın, şunu yapanı öldürün. Yani öyle bir kaynaktan böyle bir hüküm yani icra edilir mi hiç? Bunları inkar ediyorlar. Diyorlar böyle bir şey olabilir mi ya? Bana vahiy geldi. Bunun vahiyle ne ilgisi olsun? Bunları o gibi düşündüğün zaman görüyorsunuzdur ki çok kolay inkar etmek. Ama diğerleri diyor ki vahiy 27 kadar meşhur çeşit gelmiştir. Bu da onlardan birisidir. Bunu diyen Nebi anlatıyor her zaman. Her zaman öyle vahiy gelmiyor ki. Ama onun konuşması hep vahiy zaten. Cenab-ı Hak ona biz boş konuşturmayız diyor ayet-i kerimesinde. Şimdi siz buna nasıl güvenebilirsiniz bu ayete? Bunu tutturanlar el an o kadar çok var ki kahir çoğunluk böyle. Şu en yetkili hoca diye geçinenlerle şöyle bir yalnız düş, kal, itikadına bak. Yani hep böyle tutarsızdır. Yani gavurdur. Anlarsın onu. Ama insan bir anlar, iki anlar, önemsemedi mi kendisi de öyle olur. O zaman dünyada vahiy niye geldi? Peygamber niye gönderildi? Cennet cehennem niye var? Bunlar hepsi boş olmuş olur. Haşa yani. O bakımdan bu itikat dediğimiz konularda bir yalpalığa yol açacak haller kesinlikle küfürdür, inkardır. Kafir olur bunu yapan. O halde kişi kesinlikle kafirdir. Yani bazen bir topluluk kendisini koruyabilecek kadar bilgi lazım. Köyde yaşıyorsan kırmızı lamba, yeşil lamba ne demek boş ver. Ama şehre gidiyorsan bunları bilmek farz. Çünkü gezemezsin sokakta. Ezilirsin. Şimdi bu devir kader kıyamete kadar olacak şeyleri yaz. Cenab-ı Hak kaleme emretmiş. Yani kıyamet sonrası olacak şeyler kader dışıdır. Şu kaderi inkardır. Bu itikat. Allah muhafaza etsin Cenab-ı Hak. Düzeltmeden hiçbir mümin canı almasın. Ben acıyor insan. Acıyorum yani. Cenab-ı Hak acınacak hallere düşürmesin. Kalemi yarattı. Olacak ne varsa hepsini. Şimdi bu cennette olacaklar hepsi dahildir kadere. Kaderi inkar yüzünden bu ümmet helak olacaktır. Kaderin üstünde kader. Ya ne demektir bu? Bir insan bu gafil olur, bunu ağzından çıkartır. Ne diyeyim artık? Ne çıkartırsa. Bunun peşine bu kadar düşülmemesi lazım. Her insanın bir hatası olur ya. Boş bulunmuş, ağzından çıkmış. Ama bunun bu kadar üstünde tepişilmez yani. Öyle bir şey olamaz ki. Yani sen üstündeki kaderden ne bahsediyorsun? Teala yaptığı kader diyorsan, altındaki kaderden neyi kastediyorsun? Kim yaptı bunu? Başka bir yapan mı var? İki tane mi kader olur? Bunlar eğlenceye, yani böyle şeyler, bu haller küfür hallerdir. Onları anlatacak şimdi. 7 tane önemli şeyi misal olsun diye bu metnine almış. Akaid metnine. Ömer Nesefi isimli alim, salih kişi. Ve ikinci maddeye gelince kalacağız nasip olur.
Kur'an-ı Kerim ve sünnetin manası gizlidir. Bu gizli manayı ancak üstad bilir demek yanlıştır, sapıklıktır.
Tamam. Kim diyor bunu? Batiniler diyor. Diyor ki bunu üstad. Üstad dedikleri de kimdir? Kendilerinin üstadı. Senin benim üstad dediğim onlar gavur, şeytan diyor zaten.
Din yıkan diyor. Üstad dedikleri kendilerinin kafası. Yani onu ancak o bilir. Ne diyorsa sen ona bak. Onun dediğinden çıkma. O dediğin kim? Batini birisi. Kafirin teki. Şimdi o zamanlar bu sözleri söylemek gerçekten büyük risk almaktır. Ömer Nesefi bunları söyleyebiliyorsa yani pek dolaşmıyordur ortalıkta. Yani sadık bir grubun içinde yaşıyordur. Yani böyle bu fikirleri o zaman söyleyebilmek gerçekten çok zor. Suikast zamanı. Herkes ortalık ceset dolu. Her gittiğin yerde bakıyorsun çürümüş, işte oturuyor, ölmüş gitmiş. Böyle zamanlar. Dünyanın yani her şey gene şu sıralardır. Bundan sonra gittikçe gene başa doğru dönüyor iş. Yani her taraf ceset dolu. Hep böyleydi yani. Benim yetiştiğim insanlar şuraya geldim, oturuyor, sepet sırtında, yanına geldim ki çürümüş. Vücudu çürümüş. Şöyle değneği vücuduna dokundurunca döküldü. Sepeti sırtında adam orada çürümüş. Şuraya bir gargalar inip kalkıyor. Gösteriyor şurada. Ne var burada diye. Yoldan çıkıp öyle bir viraj yaptım. Bir baktım gargalar adamın parmaklarını koparmaya çalışıyorlar. Parmaklarını yemeye uğraşıyorlar. Ölmüş orada. Bu devirler yani bizim gördüklerimizin gördüğü manzaralar bunlar. Şimdi gene işte her taraf başlıyor. Dünya böyle. Kevn-i fesat. Dünyayı tanımak ve dünya sevgisi gönlüne sokmamak lazım. Burası geçilecek bir yer. Ne yapacaksın? Cenab-ı Hak razı olsun, hayırlar ihsan etsin. Öbür